İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün 3 Kasım Pazartesi. Ben Yavuz Öz, küresel piyasaları birlikte analiz etmeye devam ediyoruz. Piyasalar yeni bir haftaya, yeni bir aya geçtiğimiz haftanın etkilerini taşıyarak temkinli bir iyimserlikle başladı. Fed'in 25 baz puanlık faiz indirimi sonrasında Başkan Powell'ın Aralık indirimi garanti değil açıklaması piyasada ikinci bir faiz indirimi ihtimalini %90 seviyelerinden %65-70 seviyelerine doğru geri çekti. Bu da tabii ki doları güçlü kılarken bundan sonraki süreçte veri odaklı piyasaların hareket etmesini ön plana çıkarttı. Aynı zamanda Amerika'da federal hükümetin kapanması devam ediyor. Kapanma nedeniyle istihdam ve enflasyon gibi kritik verilerin açıklanmaması piyasaları özel sektör göstergelerine yöneltti. Bu hafta ADP özel sektör istihdam verisi, PMI verileri, Michigan tüketici güveni gibi veriler ön plana çıkacak. Piyasalarda zayıf veri iyi fiyatlanmaya neden olabilir. Aralık ayında Fed'in faiz indirimi noktasında daha iyimser olmasını sağlayabilir. Bu noktaya dikkat etmemiz gerekli. Diğer yandan Amerika ile Çin arasında ticaret gerilimi geçici olarak yumuşadı. Nadir toprak elementleri ve işte tarım gibi önemli konularda adımlar atıldı. Tabii piyasada ılımlı bir iyimserliği yarattı bu, ancak somut ilerleme olmadığı için ve geleceğe dönük acaba tekrardan bir ticaret savaşı gündeme gelebilir mi endişeleri piyasalarda temkinli kalmayı devam ettiriyor. Bu noktada gelebilecek herhangi bir olumsuz tablo ileride çok kırılgan bir durumu ortaya çıkartabilir. Diğer yandan Amerika'ya baktığımız zaman bilançolar güçlü gelmeye devam etti. Muhteşem yedilinin bilançoları çok iyi geldi. Yapay zeka temasının halen güçlü kalmaya devam ettiğini gösteriyor bize. Ancak piyasada artık ciddi manada dotcom krizi gibi bu yapay zeka konusunda bir balon oluşabileceğine dair endişeler ön plana çıktı. Ve ciddi manada maliyetlerin artması ve yeni oyuncuların sektöre girmesiyle birlikte karlılık baskısı ve balon endişeleri ciddi miktarda artabilir. Bu durum tabii ki piyasalarda satış baskısını ön plana çıkartabilir diye düşünüyorum. Bu da tabii ki ilerleyen süreçte ortaya çıkabilir. Dotcom gibi krizi gibi bir kriz beklemiyorum ancak burada durum ileriye dönük tabii ki kar beklentileri şu an için çok fazla değil ancak sektöre demin de söylediğimiz gibi çok fazla oyuncunun girmesi bu pastadaki alacakları payı azaltacak. Piyasada bir ciddi manada bir baskı unsuru oluşabilir. Powell geçtiğimiz günlerde bu konuyla alakalı böyle bir durumu beklemediğini söylemişti. Ancak hatırlarsanız Powell enflasyon konusunda da bunu geçici bir enflasyon olarak değerlendirmiş. Sonra da Amerika'nın enflasyonla yaşadığı serüveni göz Gözümüzle görmüştük. Bu noktada Başkan Powell'ın her söylediğine de dikkate almamak gerekiyor. Yani çok da tahminleri doğru çıkmayabilir. Diğer yandan Amerika'da banka rezervleri ciddi manada azaldı. Likidite krizi ortaya çıkabilir. Bu noktada Fed faiz indirimi noktasında biraz aceleci davranacaktır diye düşünüyorum. Diğer yandan Aralık ayında faiz indirimlerinin devam etme ihtimaliyle birlikte bilanço daraltımının ortadan kaldırılacağı söylemleri var. Bu noktada yeni bir para akışı, piyasaya yeni bir para girişi söz konusu olacaktır. Bu durum tabii piyasalarda risk iştahını artıracak. Ancak öncesinde ben piyasada bu durum gelmeden önce piyasada bir geri çekilme bekliyorum. En azından çünkü geçtiğimiz haftalara baktığımız zaman özellikle hep olumlu piyasaya haberler pompalanmış ve bunlar zaten belli bir miktarda fiyatlanmıştı. Ancak bu tekrardan yeni bir hareket, yukarıya yeni bir hareket olabilmesi için yeni bir katalizör lazım. Bu noktada Aralık ayında faiz indirimi ihtimalinin artması bir katalizör olarak görülebilir. Aksi durumda piyasada bir baskı sonrasında işte Aralık ayında Fed'in bilanço daraltımının vazgeçilmesi, işte Fed'in faiz indirimi ihtimalinin artması gibi durumlar piyasada tekrardan bir olumlu havanın esmesini sağlayabilir. Altın fiyatlarına baktığımız zaman Fed'in şahin söylemleri, Çin'le altın özellikle ticaret savaşlarının azalması bu noktada altın fiyatlarında satış baskısını arttırıyor. Diğer yandan Çin'de altına vergi teşvikleri vardı. Bu noktada bu teşviklerden vazgeçildi. Bu da tabii ki ilerleyen süreçte talebin zayıflamasına neden olabilir. Fiyatları aşağı çekebilir. Petrol fiyatlarına baktığımız zaman özellikle OPEC 2026 yılında petrol arzını arttırmayacağını söyledi. Piyasa beklentisi artıracağı yönündeydi. Bu da petrol fiyatlarını yukarı çekebilir. DAX ve Nasdaq'a baktığımız zaman demin yapay zeka söylediğim gibi yapay zeka teması güçlü kalmaya devam ediyor. Ancak bu noktada piyasada çekimser bir durum da söz konusu. Bu durumda tabii ki yeni bir katalizör olmaması durumunda piyasada bir düzeltme gelebilir diye düşünüyorum. Bitcoin'e baktığımız zaman 110 bin seviyelerin üzerinde tutunamadı. 107 bin seviyelerine kadar geri çekildi. Bu seviyenin aşağısında yeni bir talep yaratmak için piyasanın 100 binin aşağısına düşme ihtimali var. Özellikle 91 bin seviyelerinde bir gap boşluğu var. Burayı da kapatabilir. Biraz temkinli bir durum. Kasım'ın ilk haftasına kadar, 15'ine kadar pardon, bir geri çekilme süreci devam edebilir. Dalgalı bir seyir olacaktır diye düşünüyorum. Ancak bu geri çekilme sonrasında Aralık ayında biraz daha toparlanma söz konusu olabilir. Bugün için söyleyeceklerim bunlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar dilerim.